Hadi İkra barışın.
Anne barışmak istiyorum.
Afra barışmak istiyor. İkra barışır mısınız?
Barışmak istiyorum. Hayır, barışmak istiyorum.
Ama bak ağlıyor kardeşim. Barışmak istiyor seninle. Neden?
Video çekme.
Çekmiyorum ya, bir şeye bakıyorum.
Ay çekme.
Bir şeye bakıyorum, çekmiyorum.
Çekme. Görüyorum videoyu.
Yo, çekmiyorum ki.
Ay video biliyorum.
Hayır, çekmiyorum ben video falan.
Görüyorum video olduğunu.
Yo, o zaman barış. Kardeşinle, kardeşin ağlıyor.
Barışmak istiyorum. Telefonu kırarım. Barışmak istiyorum.
Niye böyle yapıyorsun İkra?
Barışmak.
Bak kardeşin ağlıyor.
Telefonu kıracağım.
Hayır, çekmiyorum video.
Kıracağım.
Benim telefonumu kıramazsın.
Kırabilirim.
Yok ya.
Barışmak istiyorum.
Yaramaz bir kız mı oldun sen?
Değilim yaramaz ben.
Kardeşin ağlıyor.
Barışmak istiyorum.
Bak ne kadar üzülüyor, ne kadar ağlıyor. Bak ağlıyor, barışsana onunla.
Hayır, barışmıyorum.
Dilara'yla da kavga ettiniz. O da içeride cezalı. Şimdi de Afra'yla. Olmaz ki böyle, siz üçüzsünüz.
Hayır.
Siz kardeşsiniz.
Ben barışmak istemiyorum.
Ama o çok ağlıyor, ona yazık değil mi?
Balonumu bozdu.
Ne oldu?
Balonumu uyurken 2 saattir bozdu.
Balonu mu bozdun Afra?
Hayır, bozmadı.
Bozmamış.
Yalan söylüyor.
Bırak kızım balonunu.
Ya bu yapmayın.
Tamam. Hadi barışın. Özür dilesin Afra senden, barışın.
O da benden özür dilesin. Benim suçum değil, onun suçu. Benim suçum değil.
Senin suçunmuş İkra.
Değil.
Kimin suçu? Kimin suçu o zaman?
Telefonu kıracağım içini.
Hayır, tamam.
Ay kıracağım, kıracağım.
Tamam. Tamam, sinirlenme, tamam.
Bana ne?
Tamam.
Bana ne? Videoyu gördüm arkaya dönünüp.
Yo, video değil ki bu.
Gördüm.
Bir şey seyrediyorum ben.
Bir de anlayabiliyorum.
Anlayamıyorsun bir kere.
Biliyorum. Gördüm videoyu, gördüm.